Coğrafya kaderdir derler. Ama bizim kahramanlarımız böyle demeyenler. O tek çağrıyla cepheye koşup "Ben tek başıma ne yapabilirim ki?" demeyenler. Çanakkale geçilmez diyorsak sebebi bizden geçti demeyenler. Bizim kahramanlarımız demokrasiye, özgürlüğe, kendine inanan, böyle gelmiş, böyle gider demeyenler. Bütün ümidim gençliktedir diyen atasına, ben mi kurtaracağım memleketi demeyenler. Coğrafya kaderdir demeyenler bir ülkenin kaderini cumhuriyetle değiştirdiler. Ama biz biliyoruz ki cumhuriyete sahip olmak yetmez. Cumhuriyet cumhuriyet gibi yaşanmak ister.